Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün limitte test 2 bölümünü çözeceğiz. Daha çok grafiklere sağdan ve soldan yaklaşma limit kavramıyla alakalı soru tarzlarımız var arkadaşlar. Yine kazanımlarla öğreten sarı testlerimizden hiç zaman kaybetmeden isterseniz birinci sorumuzla hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda fx gerçek sayılarda tanımlı bir fx fonksiyonu için demiş. Limit x 1'e giderken fx'in karşılığı 3'tür demiş. F1 3'tür. Hayır. Her zaman doğru değildir. Arkadaşlar limitin 3'e gitmesi, x eşittir 1 noktasında limitin 3 olması fonksiyon değerinin de 3 olacağı anlamına gelmez. Buna bir örnek verecek olursam bir grafik düşünün mesela. Şurada bir noktası aldım. Burayı açık bıraktım. Burayı da kapalı yaptım. Arkadaşlar şurası 5 olsun. Atıyorum şurası da 3 olsun. Şimdi ben burada fonksiyonun değerini sorduğum zaman f1 her zaman kapalı, fonksiyon her zaman kapalı olana gider. F1'in karşılığı 5'e eşittir. Ama limiti sorduğum zaman, yani bu x eşittir 1 noktasında limit nedir dediğim zaman sağdan baktık, soldan baktık, kaça gidiyor? 3'e. Yani bunun arkadaşlar limitteki karşılığı ise 3'tür. Dolayısıyla fonksiyon değeri limit değeri aynı olmak zorunda değildir. Aynı olabilir ama bu şekilde dediğim gibi grafik sürekli giderse, yani herhangi bir kopma ya da herhangi bir boşluk olmasa o zaman fonksiyon değeriyle aynı olacaktır. Dolayısıyla bu her zaman doğru değildir. Ama bir noktasında limit varsa soldan limit ve sağdan limitin o limit değerine eşit olması lazım. Bunlar garanti doğrudur. Yani cevabımız D seçeneğidir. Geçtim hemen ikinci örneğimize. İki noktasında limiti olduğuna göre arkadaşlar iki noktasında limit varsa 2'ye sağdan ve 2'ye soldan limitin birbirine eşit olması lazım. 2'ye sağdan 2'den büyük değerler demektir. Ben buraya götürüp 2 yazarsam burası 4 eksi a eşit olmalı. 2'ye soldan da 2'den küçük değerler demektir. Burada 2 yazacak yer olmadığı için direkt 12 artı a diyebilirsiniz. Sabit sayı çünkü. Bunu bu tarafa atarsam 2a, bunu bu tarafa atarsam eksi 8'den a sayısı buradan eksi 4'e eşittir. Yani cevabımız B seçeneğidir. Geçelim hemen 3. örneğimize. Şimdi eksi 1 noktasındaki fonksiyonun değerini soruyor. Arkadaşlar fonksiyon her zaman kapalı olana gittiği için bunun karşılığı dikkat ederseniz 1'dir. Limit eksi 1'e soldan git demiş. Eksi 1'in sol tarafı eksi 1'den küçük değerler. Ben soldan yaklaştım yaklaştım durdum. Şu anda eksi 1'in üzerindeyim. Kaça gittik dikkat ederseniz 2. Demek ki bunun karşılığı 2'dir. 2'ye sağdan yaklaş demiş. 2 noktası burası. 2'ye sağdan 2'den sağ taraftan yaklaşıyorum yaklaşıyorum durdum. Yine kaça gittik? 2'ye. Demek ki bunun karşılığı da 2'dir. Bütün bunları toplarsam da E seçeneği yapacaktır. Yani 5. Geçelim hemen dördüncü örneğimize. Eksi 5'e 3 noktasında limiti olmayan x tam sayı değerlerinin toplamı. Arkadaşlar limit bir grafikte kopma varsa limit yoktur. Yani kopmanın olduğu noktalarda limit yoktur diyeceğiz. Burada dikkat ederseniz burada kopmuş ve bir tane de burada kopmuş. Yani arkadaşlar eksi 1 ve 3 noktasında fonksiyonun limiti yoktur deriz. Dolayısıyla bunların toplamını sorduğu için eksi 1 ile 3'ün toplamından 2 gelecek. Cevabımız C seçeneğidir. Hemen geçelim arkadaşlar bir sonraki örneğimize.
Şimdi dik koordinat düzleminde 4'e sağdan, bak bunların tek tek değerlerini bulacağız. 4'e sağdan 4'ten büyük değerlerle yaklaşıyorum yaklaşıyorum durdum. Kaça gittik? 6'ya. Yani bunun karşılığı 6 artı diyorum. 4'e soldan yaklaşıyorum. 4 burası. 4'e soldan yaklaştım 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 durdum. Şu an kaça gidiyoruz dikkat ederseniz 4'e. Tamam. Böyle dedim. 0 noktasında arkadaşlar 0 noktasına sağdan da gelsem soldan da gelsem grafik dikkat ederseniz 3'e gittiği için 3'tür. Açık olması limiti etkilemez. O sadece fonksiyon değerini etkiler. Yani açık olması limit değerini etkilemeyecektir. Onu söylemiş olayım. Artı diyorum. Burada da eksi 2'ye soldan yaklaş demiş. Eksi 2 burası dikkat ederseniz. Sol tarafı bu taraf. Soldan yaklaşıyorum yaklaşıyorum yaklaşıyorum. Durdum. Kaça gittik arkadaşlar burada? Eksi 2'ye gittik. Demek ki bunun karşılığı eksi 2. Yani 10 bölü 1'den cevabımız 10 gelecektir. Yani A seçeneğidir. Hemen geçelim arkadaşlar 6. örneğimize. Yine dik koordinat sisteminde fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Hangisi doğrudur demiş. Eksi 3 noktasında limiti vardır. Arkadaşlar eksi 3 noktasında dikkat ederseniz grafikte herhangi bir kopma olmuş mu? Yok. Dolayısıyla eksi 3 noktasında limit vardır. Hiçbir problem yok. 0 noktasında limit değeri 0'dır. Evet, 0 noktasında dikkat ederseniz sağdan da gelsen soldan da gelsen yine 0'ın olduğu yere geldiğin için evet vardır ve 0'dır. Problem yok. 3 noktasında limit değeri yoktur. Evet arkadaşlar 3 noktasında dikkat ederseniz fonksiyonda kopma olmuş. Sağdan değeri 4'tür. Soldan değeri 2'dir. Dolayısıyla limiti yoktur. Bu ifade doğru bir ifadedir. Yani cevabımız E seçeneğidir. Geçtim hemen 7. örneğimize. Yine dik koordinat düzleminde 2'ye sağdan yaklaş demiş. Arkadaşlar 2 noktası bakın dikkat ederseniz 2 noktası şu arada bir yerde olması lazım. Doğru mudur? Ama ha pardon. Fonksiyon farklıymış. Burada fx fonksiyonuymuş. Burada x eksi 1. Şimdi arkadaşlar 2'ye sağdan ne demek? 2'ye sağdan demek 2'den bir tık büyük değerler. Ama çok da büyütmeyin mesela 3, 4 falan değil arkadaşlar. Değil mi? 2'den bir tık daha büyük. 2.1 falan. Şimdi ben buraya 2.1 yazarsam 2.1'den 1'i çıkarttığım zaman 1.1. Peki 1.1 ne demektir? Bak bunu sayı doğrusunda da görebilirsiniz. 0, 1. 1.1 demek şurada bir yerdedir. 1.1 arkadaşlar 1'e bakın 1'e sağdan yaklaşmak demektir. Yani aslında bunun karşılığı bize f 1'e sağdan demekmiş. Yani burada sorduğu limit değeri 1'e sağdan. Peki 1 noktası burasıdır. 1'e sağdan yaklaştım yaklaştım durdum. Kaça gidiyorum dikkat ederseniz? Eksi 3'e. Yani bunun karşılığı eksi 3'tür. Bitti. Geldim bu tarafa. Burada eksi 5'e soldan. Şimdi eksi 5'e soldan bak şöyle düşünelim. Eksi 5 noktası burasıdır. Eksi 5'in sol tarafı bu taraf arkadaşlar. Yani burada eksi 5.1 diyelim. Tamam mıdır? Yani burada eksi 6 da var ama eksi 5'e soldan eksi 5.1 demektir. Peki ben burada eksi 5.1 ile 3'ü toplarsam, daha doğrusu 5.1'den 3'ü çıkartırsam diyorum yani. O zaman şöyle mi yapıyor arkadaşlar? 2.1 ama eksi 2.1. Peki eksi 2.1 ne demektir? Eksi 2.1 eksi 2'nin sol tarafıdır değil mi?
Dolayısıyla bu eksi 2'ye soldan yaklaşmak anlamına gelir. Yani burada bize sorduğu soru eksi 2'ye soldan yaklaş. Eksi 2 noktası burası. Sol tarafı bu taraf. Geldim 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 yaklaştım ve durdum. Kaça gidiyorum şu anda? 4'e. Demek ki bunun karşılığı 4. Bu ikisini topladığım zaman da işlem sonucu 1 yapacak. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim arkadaşlar 8. sorumuza. Şimdi dik koordinat düzleminde fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Problem yok. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar limit x eksi 2'ye giderken bakın eksi 2 noktası burasıdır. Eksi 2 de arkadaşlar bir kere kopma var değil mi? Yani bunun limit karşılığı olamaz. Mümkün değil. Çünkü sağdan yaklaşıyorum bakın aşağı doğru gidiyor. Soldan yaklaşıyorum bakın yukarı doğru sonsuza doğru gidiyor. Buradan eksi sonsuza doğru gidiyor. Mümkün değil arkadaşlar. Burada limit yok. Zaten kopma var. Limit x sonsuza giderken bak bu cümle önemli bak. X sonsuza gidiyor arkadaşlar. Burada x'in sonsuz olduğu yer bu taraftır. X'in eksi sonsuz olduğu yer bu taraf. Şimdi x sonsuza doğru giderken bak grafikten herhangi bir yerden tutun. Sonsuza doğru gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bak hala x'te sonsuza doğru gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Peki gitsem gitsem kime yaklaşacağız burada arkadaşlar? 2'ye yaklaşacağız değil mi? Yani bu gitse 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 en fazla 2'ye temas edecek. Yani bunun karşılığı 2'dir. Evet doğru. Eksi sonsuz. Bak eksi sonsuz bu taraftadır. X'in eksi sonsuzu. Şimdi burada grafikte bu taraftan yakalayamadım ama şu taraftan yakalarım. Bak gidiyorum. Gidiyorum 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 gidiyorum. Eksi sonsuza doğru giderken gitsem gitsem kime yaklaşabilirim arkadaşlar? Yine 2'ye yaklaşabilirim. En fazla oraya temas edebilirim. Evet bunun karşılığı da 2'dir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız D seçeneğidir. Hemen geçelim 9. örneğimize. Burada yine fx fonksiyonu grafiğini vermiş. Öncülerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar 2'ye sağdan fx. Şimdi 2 noktası burası. 2'nin sağ taraf bu taraf. Ben 2'ye sağdan yaklaşırsam durdum. 2'nin üzerindeyim şu an. Kaça gidiyorum? 2'ye. Evet bu doğru bir ifade, problem yok. 5'e soldan yaklaş demiş. Şimdi 5'e soldan demek arkadaşlar. 5'e soldan 5'ten küçük yani 4.9 falan demektir. Ben buraya 4.9 yazarsam 4.9'dan 3'ü çıkarttığım zaman 1.9 gelir. 1.9 demek ne demektir arkadaşlar? 1.9 bakın şöyle düşünün. Şuraya 1 yazayım, buraya 2 yazayım. 1.9 şurada bir yerdedir. 1.9 2'ye soldan yaklaşmak anlamına gelir. Yani burada aslında 2'ye soldanı soruyor. 2 noktası burası. 2'nin sol tarafı bu taraf. Şimdi 2'ye soldan geldim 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 durdum. Kaça gidiyorum dikkat ederseniz? Eksi 3'e. Yani bunun karşılığının eksi 3 olması lazım ama o 2 dediği için yanlış. Bu doğruydu, o yanlış. Geldim buraya 2 noktasındaki mutlak değer limitini sormuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi 2 noktasında arkadaşlar kritik bir nokta var. Benim o yüzden 2'ye sağdan ve 2'ye soldan bakmam lazım. Şimdi 2'ye sağdan ve 2'ye soldan bakalım. 2'ye sağdan yaklaşırsam bak buradaki fx fonksiyonuna dikkat edin. O mutlak değer içinde olduğu için diyorum arkadaşlar. Ben buraya 2'ye sağdan verdiğim zaman, şuraya 2'ye sağdan verdiğim zaman burası arkadaşlar dikkat ederseniz 2'ye sağdan yaklaşınca 2'ye gidiyor. Yani pozitif bir değerdir ve olduğu gibi çıkar. Doğru mudur? Yani 2'ye sağdan yaklaştığım zaman bunu ben yine fx diye çıkartırım.
Peki o 2 noktasındaki karşılığı yine 2'ye sağdan yaklaştığım için 2'dir. 2'ye soldan gelelim arkadaşlar. 2'ye soldan yaklaştığım zaman da burada dikkat ederseniz değeri negatiftir. Negatif olduğu için eksiyle çarpıp çıkartırız. Yani eksi fx diye çıkar. Doğru mudur? Yani bu ifade eksi fx diye çıkar. O halde eksiyi limitin başına attığımı düşünün. Yine bu noktadaki yani 2'ye soldan yaklaştığımdaki karşılığı eksi 3'tür. Buraya eksi 3 deyip eksi eksi 3'ten burası yine artı 3'e döner. Ama sonuç itibariyle ne olursa olsun arkadaşlar bu iki limit değerinin birbirine eşit olması mümkün değildir. Yani bu ifade yanlış bir ifadedir. Cevabımız burada da A seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu da zaten testimizin son örneğiydi. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.